Melih Gökçek Gülen'e nasıl yalvardı? Şok ses kaydı. 1994 ile 2017 yılları arasında Ankara'da belediye başkanlığı yapan Melih Gökçek istifaya zorlanarak bu görevi bırakmıştı. 15 Temmuz darbe girişiminden sonra en çok konuşulan FETÖ terör örgütü ile bürokratların arasında olan ilişkiydi. FETÖ elebaşına metiyeler düzenler tek tek deşifre edilmeye başlanmıştı. Bu suçlamalara muhatap olanların başında ise Melih Gökçek gelmekteydi. Türkiye siyasetine damgasını vuran tapeler yayınlanmaya başladı. FETÖ ustaca servis ettiği bu ses kayıtları ile gündem yaratmıştı. Ancak FETÖ ve unsurlarının da tapeleri vardı. FETÖ elebaşı ile yapılan konuşmalarda kaydedilmişti. Günlerde herkes FETÖ'nün yaydığı ses kayıtları ile o kadar meşgul olmuştu ki, FETÖ'nün ve yandaşlarının, destekçilerinin ses kayıtları kimsenin pek dikkatini çekmemişti. AKP içinde başlayan FETÖ kavgaları ayyuka çıkmış, FETÖ talimatı ile yapılan genelkurmay operasyonlarının odağındaki kozmik odacı diye anılan Bülent Arınç bile Melih Gökçek'i FETÖ'cü olmakla suçlayarak anakarayı parsel parsel sattığı iddiasında bulunmuştu. İşte bu ilişkileri yazan Barış Pehlivan ve Barış Terkoğlu Metastaz adlı kitapta bu tapeleri deşifre ettiler. Bunlardan birisi ise Melih Gökçek ile ilgili. 2013 yılının Ağustos sonunda geçtiği bildirilen Hidayet Karaca ve Gülen arasındaki görüşmede Melih Gökçek'in oğluna ait olan TV'de yayınlanması planlanan Erdoğan belgeseli konuşuluyordu. Gökçek FETÖ ile AKP ilişkisinin kopmaması için mücadele veriyordu. Bunun için de Gülen'den bu program için Hidayet Karaca Gülen'e projeyi anlatırken Melih Gökçek ile beraberdik. O da arıyormuş. Uzun uzun yalvarırcasına bir talepte bulundu. Bunlar bir belgesel hazırlıyorlar, ustanın hayatı diye. Oğlunun televizyonunda yayınlayacaklar. Ne olur diyor. Bu fitne fesat da diyor. Hocam birkaç kelime bir şey söylese diyor. Sözleriyle aktardı. Çok yalvardı. Hocamın yanında bir parça hatırım varsa ben gideyim dedi. Oraya gideyim dedi. Ben telefon açayım dedi. Böyle bir talepte bulundu. Karaca, Melih Gökçek'in kendisine yalvardığını şöyle anlatıyordu. Çok yalvardı. Hocamın yanında bir parça hatırım varsa ben gideyim dedi, oraya gideyim dedi, ben telefon açayım dedi. Böyle bir talepte bulundu. Gülen ise Erdoğan için şu ifadeleri kullanarak teklife cevap verdi. O kadar çok hainlik yaptı, hala da yapıyor. Tarih karşısında ne deriz? Üst üste gelen falsolar karşısında ne deriz? Evet, bir de böyle ortaya bir şey çıkmadan, ne diyeyim ki ben bununla alakalı? Gülen görüşmede Erdoğan'dan uzun diye bahsediyor. Melih Gökçek'in Fethullahçılardan kopmamak için gösterdiği azami çaba ise dikkat çekiyor. O günleri hatırlarsak AKP içinde FETÖ aleyhinde söz söyleyenlerin en sonuncusu Gökçek idi. Son dakikaya kadar Fethullahçıları karşısına almamaya çalıştı. Gökçek'in bu tavrı AKP içinde de sert tartışmalar yol açtı. Bülent Arınç'la uzun süren karşılıklı suçlamaları, kavgaları oldu. Sonunda belediye başkanlığından zorla istifa ettirilerek tasfiye edildi.